Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. A Y T tarih seri denemelere hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için geldik on yedinci denemeye. Sınava kadar denemeler gelmeye devam edecek. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz etkileşim daha çok artacaktır. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Tarihi olay ve olgu kavramları tarihsel araştırmalarda daha net bilgiye ulaşabilmesi ve açıklanabilmesi için önemli yere sahip olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olaya örnek gösterilemez? Değerli arkadaşlarım, soru köklerine dikkat et. Hangisi tarihi olaya örnek gösterilemez? Ee, küçük bir tekrar yapalım, kısa bir tekrar yapalım. Biliyorsunuz ki tarihi olaylar daha kısa süreyi kapsarken tarihi olgu daha uzun süreyi kapsamaktaydı. Pasinler Savaşı, İlk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı. Ne demiştik? Tüm savaşlar olaydır. Doğrudur. Fransız Devrimi bin yedi yüz seksen dokuz yılında gerçekleşti. Olaydır değerli arkadaşlarım. Fransız Devrimi'nden doğan milliyetçilik akımı olgudur. Dikkat! İslamiyet'in yayılması. Oh bak bunu burada bırak. Vakayı bak vakiye. dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşen Çınar vakasıdır. otuza yakın devlet adamlarının çınar ağacına asılması olayıdır. Tarihi olay. İkinci Dünya Harbi bin dokuz yüz otuz dokuz ile bin dokuz yüz kırk beş yıllarını kapsamaktadır. Savaşlar biliyorsunuz ki olaydır. Ancak İslamiyet'in yayılması tarihi olguya örnektir değerli arkadaşlarım. İkinci soruya gidelim. Sizleri sınav havasına koyacak bir deneme bu değerli arkadaşlarım. Şimdi istersem güneşin battığı yere kadar her yeri zapt ederim diyerek Trakya valisine gönderme yapan Avrupa on hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Ulduz. Doğru cevabımız Atilla. Eh, pardon Rua. Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan Avrupa Hun hükümdarıdır. Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Atilla Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemidir. İrnek Atilla'nın oğludur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Yine Avrupa Hun hükümdarlığını yapmış bir kişidir. Cevabımız Ulduz olacaktır. Üçüncü sorumuz. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah tarafından mali işler için Ömer Hayyam'a hazırlatılan takvim aşağıdakilerden hangisidir? Rumi takvimi kullanan devlet Osmanlı Devleti'dir. Resmi ve mali işlerde kullandı. Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde oluşturulan takvimdir. İlerleyen zamanlarda Türk İslam devletleri de kullanacaktır. Miladi takvim Romalıların geliştirdiği bir takvimdir. Türkiye'de bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı yılında kullanılacak. Celali takvim doğru cevabımız on iki hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Cevabımız Celali takvim olacaktır. Değerli arkadaşlarım dikkat ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Birinci Murat dönemi gelişmeleri dikkate alındığında hangi olayın sonucunda Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı kurularak Sırpsındığı Savaşı'na sebep olmuştur? Ne oldu da Haçlı Birliği kuruldu? Öncesinde sadece Bizans vardı. Ne oldu da Haçlılar saldırıya geçtiler? Birinci Kosova Savaşı'nın kazanılması sonrasında yaşanan bir gelişmedir değerli arkadaşlarım.
Ben size olayın sebebini istemişim. Kosova Savaşı sırasında birinci Murat şehit düşmüştür. Çirmen Savaşı bin üç yüz yetmiş bir. Haçlara karşı mücadele verildi ve kazanıldı. Makedonya yolu Osmanlı'ya açıldı. Sonrasında yaşandı. Ploçnik yine sonrasında yaşandı. Kosova'dan bir yıl önce. Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisi. Edirne doğru cevabımız. birinci Murat'ın savaş sırasında şehit düşmesi Kosova Savaşı'na denk geliyor. Cevabımız Edirne'nin alınmasıdır. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki birinci Murat, Murat komutasındaki Osmanlı ordusu Edirne'yi alınca artık Haçlı Birliği kurulacaktır. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı'na biz ne diyoruz? Sırpsındığı Savaşı diyoruz. Ve Osmanlı Devleti bu savaştan da galibiyetle ayrılmıştır. Savaşın komutanı Hacı İlbi'dir. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkan isyanlardan biri değildir? ÖSYM böyle soruları çok seviyor. Bilgilere dikkat et. Baba Zünnun Anadolu'da ortaya çıktı. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Bu kişi vergiler artırıldığı için isyan etti. Ahmet Paşa isyanı. Biliyorsunuz ki kendisine e, belli başlı görevler verilmediği için Mısır'da isyan ediyor. Kalender Çelebi tımarlar haksız yere dağıtıldığı için isyan ediyor. Suhte, oho bunu burada bırak. Canberdi Gazali Memlük Devleti'ni yeniden kurmak için Mısır'da isyan etmiştir. Suhte isyanları yani Softa isyanları on yedinci yüzyılda ortaya çıkan isyanlardır değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki medrese öğrencileri iş bulamadığı için isyan etmişlerdi. Sonraki süreçlerde öğrenciler ne yazık ki katlediliyor değerli arkadaşlarım ve eğitim seviyesi bir hayli düşüyordu. Altıncı sorumuz şöyle yapalım. Üçüncü Selim yaptığı ıslahatlarla ön plana çıksa da Yeniçeri ve ulemaların tepkisinden dolayı isyanın önüne geçememiş ve tahttan indirilmiştir. Hangi gelişmenin sonucunda üçüncü Selim dönemi kapanmıştır? Yani Nizam-ı Cedid dönemi sona ermiştir. Patron Halil isyanı ile Lale Devri kapandı. Çınar vakası otuza yakın devlet adamının çınar ağacına asılması olayıdır. Taht değişikliği yok burada. Kabakçı Mustafa doğru cevabımız. İstanbul isyanları on yedinci yüzyılda merkezde çıkan isyanlardır. Öncüleri Yeniçerilerdir. Bozoklu Celal isyanı ilk Bozoklu ilk Celali isyanı Yavuz Sultan Selim dönemine denk gelirken on yedinci yüzyılda bu isyanlar geniş çapta yaşanacaktır. Cevabımız Kabakçı Mustafa isyanı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, dikkat ediyoruz. yedinci sorumuz. Yıldızlı soru var bu arada. yirminci yüzyılın başlarında yaşanan otuz bir Mart vakası sonucu tahttan indirilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Abdülmecit herhangi bir olayla tahttan indirilmedi değerli arkadaşlarım. En önemli gelişmeler Tanzimat ve Islahat Fermanları. İkinci Abdüllah, ikinci Mahmut. Niye karıştırıyorum ya? İkinci Mahmut Alemdar Mustafa olayıyla tahta çıkmıştır değerli arkadaşlarım. Vahdettin son Osmanlı padişahı olarak bilinir. beşinci Mehmet otuz bir Mart vakası sonucu tahta getirilen padişahtır. Cevabımız ikinci Abdülhamit Han olacaktır. otuz üç yıl aradan sonra ikinci Abdülhamit'i tahttan indirmeyi başarıyorlar. Geldik sekizinci sorumuza. Yıldızlı soru olsun bu.
Ben buraya yıldızı bıraktım. Hadi bakalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında yayınlanan Wilson ilkeleriyle birlikte yenilen devletler ve yeni devletler arasında ateşkes antlaşmaları imzalanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu antlaşmalardan biri değildir? Mondros Osmanlı ile imzalandı. Villa Giusti Avusturya ile imzalandı. Rethondes Almanya ile imzalandı. Selanik Bulgaristan'la imzalandı. Bükreş ateşkes antlaşması değildir. Bükreş ikinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Dikkat ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Yunanlıların üçüncü Büyük Taarruzu sırasında ordu yenilgiyle karşı karşıya kalmasına rağmen Mustafa Kemal Paşa eğitim için Maarif Kongresi'ni toplamıştır. Bahsedilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Taarruz, ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri, düzenli ordunun saldırı savaşıdır. Aslanlar Dumlupınar, ikinci Yunan Savaşı'ndan sonra başlatılan taarruzdur. Taarruzdan sonra Refet Bele görevinden alınmıştır. Gediz taarruzu Çerkez Ethem ve Ali Fuad'ın gerçekleştirmiş olduğu taarruzdur. Taarruzdan sonra Kuvayi Milliye'nin kaldırılma kararı alındı. Eskişehir Kütahya doğru cevabımız Sakarya Savaşı. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Bu savaş kazanılmış ve hem içte hem dışta önemli gelişmeleri beraberinde getirmiştir. Cevabımız Eskişehir Kütahya Savaşları olacaktır. Ben sizden Yunanlıların üçüncü büyük taarruzunu istemişim. onuncu sorumuz. Lozan Barış Antlaşması'nda Türkiye'nin Musul için anlaşamadığı devlet aşağıdakilerden hangisidir? Sürekli bir karmaşa. Orta Doğu'da etkin olmak isteyen devlet hangisiydi değerli arkadaşlarım? O yılda, yirminci yüzyılda diyorum. Şu anda değil. Yunanistan daha çok Ege'yi istiyordu. A B D gözlemci devletti. Zaten Monroe doktrinine geri dönecek. İngiltere doğru cevabımız. Ruslar savaştan çekildiği için T B M ile araları şu anda iyiydi. Fransa, o da Orta Doğu'yu isteyen devletlerin başında geliyordu. Ama Musul'u İngiltere'ye bırakmak mecburiyetinde kalmıştı. Cevabımız İngiltere. İlerleyen zamanlarda bin dokuz yüz yirmi altı yılında imzalanan Ankara Antlaşması ile Musul ve Kerkük İngiltere'nin mandasında olan Irak'a bırakılacaktı değerli arkadaşlarım. Yani Musul meselesi Lozan'da çözülmüyor. Sonrasında İngiltere'ye bırakılmak durumunda kalınıyor. Son sorumuz sizi biraz zorlayabilir. Bu denemenin amacı budur. Seviyeyi bir tık yükseltmek. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin desteklediği bu olay İsrail Devleti'nin temellerini atan gelişme olmuştur. Sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Cevap vermeden önce sizlere harika bir haberim var. Seri denemeleri bitirdikten sonra sınavda çıkabilecek muhtemel soru tipleri başlığı altında A Y T denemeleri gelecek değerli arkadaşlarım. Onu da sizler için düzenliyorum, sıralıyorum. İsrail Devleti'nin temellerini atan gelişme hangisidir? McMahon Antlaşması, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le yapılan gizli antlaşmadır. David Planı, Locarno Antlaşması'nın bu sizde geçerli değil, çağdaş çıkmayacak. Locarno Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlamıştır. Bilgi verelim. Chester Projesi Lozan'dan önce Türkiye ile A B D arasında gerçekleştirilmek istenen projedir. Balfour doğru cevabımız, doğru cevabımız King Crane raporu A B D'nin Orta Doğu raporudur. Cevabımız Balfour Deklarasyonu olacaktır. Balfour kimdir biliyor musunuz?
İngiltere Dışişleri Bakanı'dır. Yani artık olayları geçmişe giderek günümüzü daha iyi kavrayabilirsiniz. Denememizin sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.